Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Anne tipleri olacak. Videomuza hemen başlayalım. Kızım kalk. Kızım kalk. Anne kalkmayacağım ya. Bugün okulda üç ders var anne ya. Üç ders müsaitse geç okuluna git. Ben dinlemem üç dersinde dinle. Git okuluna. Ya anne ya gitmek istemiyorum. Anne. Bir kere okula göndermesen olmaz zaten. Kızım kalk hadi okula gideceksin kızım. Anne bugün okulda hastalık varmış. Çok hastayım. Gitmesem olur mu? Olur kızım, tabii ki sana hastalık bulaşmasını istemem. Tabii. Annemi kandırdım. Anne ben bugün okulda dışarı çıkacağım. Gidebilir miyim? Ne gitmesi kızım? Git otur. Arkadaşlarına gidemezsin buluşmaya. Hmm, anne ya. Gideceğim. Annemi zaten habire böyle der. Boşuna soruyorum ki. Anne, bugün dışarı gidebilir miyim? Ne gitmesi kızım? Geç otur yerine. Geç benim sözümü dinleyerek. Anneciğim, anne, arkadaşlarımla buluşacağım da dışarı gideceğim. Gidebilir miyim? Gidebilir miyim? Tabii kızım, gidebilirsin. Tamam. Tamam anneciğim, teşekkürler yaptım. Anne, anne. Ne var kızım? Anne ne oldu biliyor musun? Baksana anne, şöyle parfüm aldım. Çok güzel anne. Ondan sonra anne bir de şöyle parfüm aldım. Anneciğim. He. Kızım onlara vereceğim parayla gidersin. Okuluna yiyecek alırsın, dönersin. Hem bizim paramız yok. Geç bakayım sen. Anne. Anne ya. Akıl baş ermez. Geç odana. Anne bugün okuldan çok güzel şeyler aldım. Alışverişe gittik bak. Şu parfüm aldım anne. Ben şöyle bir de şey aldım bak anneciğim. Çok güzel. Anne değil mi? Ay kızım çok güzel olmuş ya. Ay çok güzel kızım. Vallahi anne. Kızım sahiden çok güzel. Ay kızım sahiden çok güzel olmuş, aldım. Çok gerekliydi eve. Teşekkürler anneciğim. Anne bugün yemekte ne var? Kızım bugün yemekte ne var? Patates kızartması var. Ondan sonra çorba var. E ne var? Sıkımı körü var. Geç odana. Anne bugün yemekte ne var? Evet kızım, ne var bugün yemekte? İlk başta olmamız için kızım çorba var. Beş çeşit çorba, mercimek tarla torba, çorbası var. Ondan sonra kızım hamburger, pizza. Ondan sonra ondan sonra kızım ne var? Pizza var, hamburger var. Ondan sonra kola var, fasulye var. Böyle bir sürü sütün var.
Burada bir sürü yiyecekler var. Of anneciğim ellerine sağlık. Bir de benden beklediği şeye bak. Ama anne zaten her zaman bana böyle, her zaman herkesin anneleri çok güzel. Her zaman bana sen bağır. Anne bugün ne gördüm biliyor musun? Şu anda ben bir yer gideceğim. Anne ne gördüm biliyor musun? Bugün konser varmış. Şu an arkadaşlarım gidiyor. Bilet almamız lazım anne. Ay, çok heyecanlıyım şu an, titriyorum resmen. Kızım ne konseri? Gel hadi alalım bilet. Ne bileti? Sen daha derslerini çalışma. Konser için bilet iste. Neyse konser monser mi? Neyse sen bilet iste. Ay ne yapacağım ben bunu? Bugün ne yapacağım? Resmen seni çöpe atacağım. Anne bugün konser gördüm. Çok güzel bir konser var anne. Şu an yerimde duramıyorum. Arkadaşlarımın hepsi gidecek. Tabii kızım gidersin. Ay ne olacak sonra anlat bana, tamam mı? Ay çok ders çalıştım. Biraz da telefonla oynayayım. Kızım. Ben her zaman senin bir kere şu kitabı açtım görmedim. Habire telefon, habire telefon, seni babana şikayet edeceğim. Bir kere de şu kitabı açtığımı görsem yüz elli soru çıkacak. yüz elli çıkarsa ne olur? Aa, dört yüz ya da hiç soru çıkmıyor. Hmm. Ay, çok ders çalıştım. Biraz telefon oynayayım. Kızım, efendim anne. Ne yapıyorsun? Anne çok soru çözdüm. O yüzden şimdi telefonu açtım da. Ay yapmasın, ben de kekle meyve suyu yaptım. Kek, pasta ve meyve suyu kurabiye yapmıştım. Ay, Aa, anneciğim çok teşekkürler. Evet arkadaşlar bu videomda görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.
Başım bıdıklara bak.
Görüşürüz arkadaşlar.
Başım başım baş.
Ve hayaller ve hayatlar.
Ay.